Ne oluyor ya?
Ne yaptın lan dürümle?
Ne? Ne dürümü ya?
Bir buçuk Adana. Hem de bol acılı. Ulan ben bu dürümü inşa edene kadar ne kadar uğraştım biliyor musun lan sen? Mundar ettin lan canım biberlerimi. He? He?
Ya abicim indirsene beni, kimsin sen ya?
Önümüzdeki yirmi iki saniye boyunca senin kabusun diyebiliriz koçum. Hı?
Ya ben sana ne yaptım abicim?
Ulan daha ne yapacaksın lan? He? Daha ne yapacaksın zibidi? Kaldırımın yanından geçerken hem beni ıslattın hem dürümü. Üstüm başımı mahvettin.
Ya abi vallahi görmedim o suyu ya.
Ulan tabakhaneye tezek yetiştirir gibi araba kullanıyorsun ulan şehrin sokaklarında ulan. He? Adam gibi gitsen görürdün. Beni de suyu da. Ne aceleniz var anlamıyorum ki. Gideceğiniz yere iki dakika geç gitseniz ne olur? Ölüm mü var ucunda? Açık kalp ameliyatına mı yetişecektin? Hem beni ıslattın geçtin. Ne oldu? Bak kırmızıda takıldın kaldın. He? Geçsene yemiyor değil mi? Ama beni ıslatmak yiyor. He? Sen
seksen beş yirmi merkez, seksen beş yirmi beşten bütün ekipler olay yerine, bütün ekipler olay yerine intikal edin.
arabana el koyuyorum koçum.
Ne? Niye ya?
Ha, niye? Tanıştırayım. Komiser Yavuz. Çok pis heriftir. Kafası kızdı mı ne yapacağı belli olmaz, ben bile tırsarım. Şimdi bu herife hayır deyip diyemeyeceğinden emin misin değil misin?
Değilim.
Güzel, aferin. Aferin, göründüğün kadar salak değilsin. Ver şunu da. Hmm, tamam. Sen nerelisin?
İzmir Karşıyaka.